Merhaba arkadaşlar, çemberde uzunluğun ikinci videosuyla karşı karşıyayız. Yine yanımızda değerli iki öğrencimiz var. Onlardan da yine katkı alacağız tabii ki. İkinci bölümümüz bir noktayla bir çemberin durumu. Eski adı kuvvetti. Kuvvet kelimesi artık müfrettan kaldırıldı ama halen soru tipleri var diye bunu çözmeye çalışacağız. Bir noktayla çemberin durumu, eğer nokta çember içerisindeyse ve iki tane kiriş bu şekilde kesişmişse P noktasına göre durum konuşacağız. P'den itibaren X çarpı Y, Z çarpı T şeklinde eşitliğimiz var.
Hı hı.
Buna iç nokta diyoruz. Hemen geldim şuraya. Bakın sorumuz şu. Şuna ben A dersem bu da A değil mi?
Hı hı.
Çember içerisinde noktamız B midir? B'ye göre işlersek eğer A çarpı A, A çarpı A 2 çarpı 18 değil miydi kuralımız?
Hı hı.
Buna göre A kare 36, A değerimiz 6. ED uzunluğuna baktığımızda 2A'dır değil mi? A 6 ise 2 çarpı 6 12'dir aradığımız cevap. Problem var mı? Kuvvet formülümüz demek ki X çarpı Y, Z çarpı T şeklinde olacaktır.
Hı hı.
Geldik sorumuza. İkinci sorumuz yine birinci maddemle alakalı. Çemberimizin yarıçapı istenmiş, yarıçap R.
Hı hı.
Bu da R değil midir? 3 çıkarsa buraya R eksi 3 mü kalacak?
Evet.
Çember içerisinde bir C noktası var. İç nokta. Kuralımız 5 çarpı 8. 5 çarpı 8 eşittir R artı 3 çarpı R eksi 3.
Eksi 3 nereden geldi ben anlamadım.
Bu yarıçap R'ydi ya.
Hı hı.
Bu da R. 3 çıkarsa R eksi 3.
Hı
R artı 3 çarpı R eksi 3. Peki arkadaşım 5 kere 8 40 değil mi?
hı.
R artı 3 çarpı R eksi 3. Bu iki kare farkı değil midir? A kare eksi B kare. A eksi B ile A artı B'nin çarpımı değil miydi? Ha demek ki burasını ben R kare eksi 3'ün karesi yazamaz mıyım? 9'a attım diğer tarafa, 49 eşittir R kareden. Yarıçapımız burada 7 santimetre olacak diyoruz.
Hı hı.
Geçtim 3. sorumuza. Şimdi baktığımızda birinci kural burada iki kere var. G noktasına göre önce yapalım. 8 çarpı 5 eşittir 4 çarpı GD mi?
Hı hı. 2 oluyor.
4 çarpı GD diyelim. 40'ı 4'e bölsem GD uzunluğu 10. GD 10. Burası 8 ise buraya kaldı mı 2?
Hı hı.
Şimdi de aynı olayı F noktasına göre yapalım. 4 çarpı X Eşittir 2 çarpı şurası 8 4 daha 12 midir?
16, 4,
Hı hı.
4x eşittir 24. X değerimiz buradan 6 santimetre.
tamam.
Evet, geldik bir diğer kuralımıza. Dış nokta, yani çemberin dışında bir nokta varsa bunun da iki özelliği var. P noktası buradan nokta alıp çemberi kesmişiz. Bak teğet falan yok. Kesmişsek eğer P'den itibaren içe doğru ilk parça X çarpı tamamı
Hı hı.
X artı Y.
X artı Y. Buradan itibaren Z
Z çarpı Z.
çarpı tamamı, yani çemberin sonuna kadar gideceğiz.
Benzerlik.
Z artı T.
Anladım.
Kuralımız bu. Eğer yine nokta çemberin dışında, bu sefer bir kolu teğet, bir kolu çemberi kesmiş mi?
Hı hı.
Teğet olanın karesi, x'in karesi. Y çarpı tamamı y artı z. Y çarpı y artı z.
Ben benzerliğe benziyor.
Evet, benzerlikte de var aynı şey. Geçiyorum hemen. Bakın bu soru bununla alakalı. Baktığımızda 6 çarpı tamamı, 6 çarpı tamamı toplamı 12 değil midir?
Hı hı. 12,
Hı hı.
4 çarpı tamamı.
4,
4 çarpı 4 artı x. 4 ile 12 3. 3 kere 6 18.
18,
4 artı x 18 ise x değerimiz buradan 14 değil midir?
14.
Hı hı.
Olay bu. Herhangi bir zorluk yok. Yeter ki kuralları bilelim. A noktası çemberimizin merkezi, AB 8. Sizce bu AB yarıçap değil midir?
Hı hı.
Hı hı.
Peki AB 8 ise AE de 8 değil midir?
A, E de 8. Hı hı.
Evet.
Şimdi AC 12 olduğu için de EC o zaman 4 kalmaz mı?
4.
C'den B'ye kadar da soruda bana 16 vermiş mi?
Hı hı.
Hı hı.
Bak kuralımız şuna benziyor. X çarpı X artı Y, Z çarpı Z artı T, ama dikkat edin burada çemberin yarısına gelmiş değil mi?
Hı hı.
Hı hı.
Benim bunu devam ettirmem lazım. Yani yarıçap daha eklemem lazım.
8.
O halde 4
Hı hı.
çarpı tamamı 20 değil midir?
20.
Eşittir. X çarpı tamamı zaten 16 idi.
X artı 16.
4 ile 16 4 kalır. 4x 20 ise 4'e bölsem x değerimiz 5
X 5.
Bir şey sorabilir miyim?
midir?
Bir önceki bölümde burası 4 ise burası 4 olmuyor muydu?
Tabii ki
O teğet.
o teğetti. Bak eğer bak karıştırmayın. Bunlar eğer teğet ise eşittir. Ama teğet değilse eşit değildir.
Ha, anladım.
Güzel bir noktaya dendi Ezgi arkadaşımız. Hemen geçtik diğer sorumuza. Şimdi AT 4 santimetre verilmiş, X sorulmuş. Bu tip sorularda eğer uzunluk falan varsa çemberi tamamlamaya çalışın. Çemberin tamamını çizdiğimizde ve A noktasındaki doğru da uzatırsam şöyle baktığımızda merkezden kirişe bir dikme inmiş. Demek ki kirişi iki eş parça bölmesi lazım. Şimdi tekrar buradan çapraz yukarı çıkıyorum. Buradaki kuralımızı teğetin karesi y çarpı y artı z'yi unutmayalım.
Hı hı.
Ve tekrar o sorumuza gittiğimizde de burada teğetimiz 4 değil mi? Teğetin karesi yani 4'ün karesi 16 eşittir. 2 çarpı tamamı. Tamamı da baktığımızda 2 artı 2x'tir. 2 artı 2x. 2 ile 16 8. 2 artı 2x. 2 attığımızda 6. Buradan 2x. X değerimiz 3'e eşit olacaktır. Var mı problem? Soru 7. Yine iki çember iç içe verilmiş ve iki çember de E'de teğet verilmiş. Burada iki özellik var. Geçen videoda anlattığımız çemberin dışında bir nokta var ve T çizilmişse bunlar ortak teğete eşit. Bu durumda küçük çemberde AC ile AE ortak teğet değil mi? Bunlar eşittir. O halde bu da 8 oldu. Az önce anlattığımız diğer özelliğimiz eğer teğet ve kesmişse teğetin karesi A çarpı A artı B miydi? Büyük çembere baktığımızda teğetin karesi yani 8'in karesi 64 eşittir. İlk parça 4 çarpı tamamı x artı 8 midir? 4 ile 64 16. X artı 8 olduğuna göre x değerimiz 8 santimetredir. Var mı problem? Güzel. Şimdi yine isterseniz çemberimizi tamamlayalım. Bu soru için fayda etmeyecek ama yine tamamlamaya alışalım. A noktası çemberin dışında ve çemberi kesmiş. Bak teğetlik yok. O zaman kuralımız şuydu. 2 çarpı 2 artı x. 2 çarpı 2 artı x eşittir. 3 çarpı tamamı. 3 çarpı tamamı da 6 mıdır?
Hı hı.
3 3 daha 6. 2 ile de 6 3 kalır. O halde 2 artı x 3 kere 3 9'dan x değerimiz 7 santimetre olacaktır.
Hı hı. Tamam.
Şimdi geldik bir diğer sorumuza. Burada bir not da var. Çemberde kuvvet soruları üçgende benzerlik yardımıyla çözülür. Zaten ispatı da buradan gelir. Bu soruyu çözdüğümde aynı zamanda buradaki kural vermiştik ya, onun da ispatını bir kez daha sizinle görmüş olacağız. Şimdi benden x'i sormuş. Normalde 7 çarpı 12 6 çarpı BC yaptığımda x ortaya çıkmıyor. O halde ben başka bir şey düşüneceğim. Şekle baktığımızda A, B, E, D bir kirişler dörtgenidir. Kirişler dörtgeninde karşılıklı açıların toplamı 180'dir. Çemberde açı bölümünde. Alfa ise burası 180 eksi alfa. Buradaki açım da 180 derece. Burası 180 eksi alfa ise demek ki burası da alfadır. Ben bura eğer beta dersem alfa, beta, teta 180 oldu mu? Büyük üçgene bakalım. Teta, alfa, demek ki burası da beta olacak.
Küçük üçgende alfanın karşısı 6, büyük üçgende alfanın karşısı 12.
12.
Küçükte teta'nın karşısı 4, büyükteki teta'nın karşısı x. 6 bölü 12 demek 1 bölü 2 eşittir 4 bölü x. İçler dışlar çarpımı x değerimiz buradan 8 santimetre olacaktır. Var mı problem? Geldik buraya. Benden x'i sormuş. Yine normalde kuralımız şuydu. A çarpı B, C çarpı D'ydi ama kuralı burada yaparsak soru çıkmayacak. Demek ki ekstralar varmış bu soruda. Buradaki açımıza alfa dersek çevre açı alfa gördüğü yay.
2 alfa.
2 alfa.
Peki buradaki açımız da aynı yayı görmemiş mi? Bu da çevre açıdır. Gördüğü yayın yarısı. Demek ki bu da alfa. Buna beta dersem alfa, beta, teta 180 midir? Bu teta ters açı.
Eş üçgen.
Alfa, teta burası beta mıdır? Eş üçgen dedi bir arkadaşımız ama burada aslında benzerlik var. Eşlik olması için benzerlik oranının 1 olması lazım. Ama burada benzerlik oranı 1 mi acaba? Bakalım. Buradaki alfanın karşısı 4. Buradaki alfanın karşısı 8. Teta'nın karşısı 5. Teta'nın karşısı x. 4 bölü 8 oranımız ne?
1 bölü 2.
1 bölü 2 demek ki eştir ama benzer üçgenlermiş.
10.
1, evet 1 bölü 2 eşittir 5 bölü x'ten x değerimiz buradan 10 olacak diyoruz. Evet. Buradaki özellik müfredattan artık kaldığı için bunu geçiyorum. Genel sorulara başlıyorum. Bugünkü anlattığımız kurallarla ilgili genel sorular. Şimdi çemberin yarıçapı istenmiş. Ben şurayı bir uzatayım önce bir. Tamamına A diyeyim. Kuralımız gereği A çarpı 2 eşittir 8 çarpı 3 müydü?
Hı hı.
24 oldu. 2'ye bölsem A değerim 12 mi oldu?
Hı hı.
Hı hı.
Bak. A değerim 12. 2 de burada var. Toplarsam bu 14 oldu mu? Peki bu 14 aslında çap değil midir? Çap 14 ise yarı çap ne olması lazım?
7.
7 santimetre olması lazım. Birinci sorumuz buydu. İkinci sorumuza baktığımızda da yine buraya eğer A dersek A, kuvvet formülümüz A çarpı A, A çarpı A, A kare,
A kare.
Hı hı.
3 çarpı 12 midir?
36 6.
Yani 36. Demek ki A değerimiz 6.
6.
A yerine artık 6 yazıyorum. Burası 6, burası 6. Alfa, beta, teta.
Teta teta.
Bu teta ise 2 teta mı?
Hı hı.
2 teta.
2 teta ise burası teta mıdır? Bu beta ters açı mı? Demek ki burası da alfa olmalı. Şu alfanın karşısı 6. Bu alfanın karşısı 3. Bu beta'nın karşısı x. Şu beta'nın karşısı 5. 6 bölü 3 2 bölü 1 eşittir x bölü 5'ten çarparsam x değerimiz 10 olacak diyoruz.
Daha
Evet, şimdi geldik bir diğer sorumuza. Şimdi bizden x uzunluğu istenmiş. Çok güzel bir soru. Önce A, B bir A diyelim. Küçük çemberde kuralımız gereği, bak kuralımızı hatırlatalım. Bir teğet bir kesmişse teğetin karesi A çarpı A artı B.
Hı hı.
Küçük çember için A kare eşittir 5 çarpı tamamı değil mi?
Hı hı.
5 çarpı tamamı da 9. Yani buradan A kare değerimiz 45'tir. Doğru mu? Şimdi de aynı olayı büyük çembere bakarak halledelim. Büyük çemberde de teğetimiz var mı?
Hı hı. Evet.
Yani A kare eşittir. Buradan itibaren ilk parçamız 3. Yalnız dikkat edin. Çarpı tamamı da 5, 9 artı x. Peki arkadaşım A kare 45 miydi?
Hı hı.
Yerine yazalım. 45 eşittir 3 çarpı 9 artı x. 3 ile 45 15 eşittir 9 artı x'ten bravo Ezgi, x değerimiz 6'dır deriz.
15. 6. Hı hı.
Ve geldik bir diğer sorumuza. Son derece güzel bir soru. Benden BD çarpı DC'yi sormuş. Yani ben buraya A dersem, buraya B dersem A çarpı B'yi sormuş.
Hı hı.
Ekran başındaki değerli izleyicilerimiz önce videoyu durdursunlar, bunu çözmeye çalışsınlar, daha sonra çözüme baksınlar. Şu anda çözeceğim için size basit gelebilir. Şimdi yarıçapımızın 8 olduğunu gördük.
Hı hı.
Yarıçapımız eğer 8 ise bunu devam ettirirsem burası da 8'dir, 2 kalmaz mı buraya?
Hı hı.
Bunu da devam ettirdiğim zaman yarıçapım oldu mu sana 8?
Evet.
Ve bu noktaya göre kuvvet B çarpı A, yani burası eşittir 2 çarpı 14. Buna göre A çarpı B 28 olacak diyoruz.
Hmm.
Evet, geldik buraya. Burada da yine hem iç nokta hem dış nokta karışık verilmiş. Bir teğetimiz var. Teğetin karesi, yani 6'nın karesi eşittir. İlk parçamız 3 çarpı tamamı. Çemberin sonuna kadar gittiğimizde 9 artı x mi var? 9 artı a diyelim buraya. 9 artı a var. 3 ile 36 12. 9 artı a 12 ise a değerimiz 3. A yerine 3 yazdıktan sonra bu sefer de D'ye göre iç kuvvet. X çarpı 4 eşittir 3 çarpı 6.
Hı hı.
3 kere 6 18. 4'e bölsem 18 bölü 4 yani 9 bölü 2. Evet arkadaşlar, çemberde uzunluk ikinci videonun sonuna geldik. Başka bir derste buluşmak ümidiyle hepinize iyi günler.